Merhaba arkadaşlar. Bugün e, App Inventor'ı tartışacağız. App Inventor'la neler yapılabilir, App Inventor nedir? App Inventor e, M I T'nin geliştirdiği bir Android geliştirme uygulaması. E, bize arayüz sağlıyor. Bunun için e, Google'a App Inventor yazınca app inventor nokta M I T nokta edu'ya girdiğimizde ana sayfasında hemen Get Started var. Start butonuna tıklıyoruz. Setup Instructions'a tıklıyoruz. Burada bizim Android e, cihazımız olmadığı için hmm, emülatör seçeneğinden Option iki'yu seçtik. Burada e, Windows'u seçiyoruz. Yani bizim kullandığımız Windows, Apple kullananlar macOS, Linux kullananlar Linux seçebilir. Download the Installer dediğimizde bildiğimiz e, indirme seçenekleri geliyor. İleri ileri deyip kaydediyoruz. Bizde kayıtlı olduğu için tekrar zamandan tasarruf için kaydetmeyelim. Kaydettiğimiz zaman masa üstüne şu A I Starter diye bir e, ikon geliyor. Öncelikle tekrardan siteye dönersek, döndüğümüzde bizim açık kalmış. Hemen yenisini yapalım. Neredendi? Project, Start New Project diyorum. Proje ismine e, Türkçe karakter yazmayacağız ve arasında boşluk olmayacak. Bu e, yabancı bir videoda Talk to me, konuş benimle diye anlatıyordu. Ben de Türkçesini çekeyim dedim. Hem daha anlaşılır olsun diye basit bir program yapacağım şimdi. Ama bu var olduğu için iki yazalım. Evet, geldi ekranımız. Bu solda arayüzümüzde buton, buton ekleyebiliyoruz, checkbox, e, yazı ekleyebiliyoruz, fotoğraf ekleyebiliyoruz. Bizim işimiz butonla. Butonu sürükle bırak tekniğiyle buraya koyduk. Koyduktan sonra şurada text kısmına yazmak istediğimiz konuş benimleyi yazalım. Dedikten sonra e, medyadan text to speech'i sürükleyip bırakıyoruz. Burada non-visible olarak gözüküyor. Yani ekranda gözükmeyen seçenekler olarak. Ondan sonra Blocks'a bastım. Ee, text to speech'i seçtim. Yo, ondan önce butonu seçiyorum. When button bir click, yani bizim eklediğimiz buton bire basıldığında şu olsun diyeceğiz. Şu arayı yapboz parçası gibi dolduracak. Bizim ee, talk to speech birdi adı. Onu çağır diyoruz. Bıraktığımızda tık diye oturuyor. Ve yazdığımızı okuması için text'i gene sürükle bırak tekniğiyle uyguluyoruz. Text'te de merhaba Ahmet desin bize. Merhaba Ahmet dedikten sonra design'a geri döndüm.
Bizim o ikon olan programı başlatıyorum. Böyle bir siyah ekran geliyor. Biraz bekleyince burada yazılar çıktıktan sonra sitemize dönüp Connect kısmından emülatörü seçiyoruz ve onunla eşleşmeye başlıyor. Yani onu arıyor şu anda. Bir ya da iki dakika yazıyor. Bakalım ne kadar sürecek. Bizim bir e, sıkıntı oldu. Tekrardan başlatayım ben bunu. Arada bir yapıyor. Uygulamayı tekrardan açtım. Yazıları bekledim. Siteme döndüm. Connect emülatöre tıkladım. Bir daha bekletiyor. Umarım bu sefer. Heh. Şimdi açıldı gördüğünüz gibi. Burada bir Android telefon gibi gösteriyor bize. Telefonu açmasını bekliyor şimdi de. yirmi saniye gibi bir süre biçti bize. Arayüzü gerçekten güzel. Ee, kullanımı kolay. Ee, kod yazmaya gerek kalmadan güzel programlar geliştirebilirsiniz işe yarayan. Gördüğünüz gibi açıldı bizim telefonumuz. Tuş kilidini çekeyim. Açıldıktan sonra bu eşleşme tamamlandıktan sonra kendisi birkaç işlem yapıyor. Telefonla biz dokunmadan. Ondan sonra bizim ekranımız gelecektir. Tabi telefonla bağlayarak yaparsanız bu işlemler çok daha hızlı olur. Bizim emülatörle bağlanması biraz uzun sürüyor. Hı, started dedi. Evet arkadaşlar. Kendi kendine sonunda açıldı ve bizim konuş benimle butonumuz burada gözüktü. Ona bastığımızda
Merhaba Ahmet.
yani biraz İngilizce lehçesiyle söylüyor ama
Merhaba Ahmet.
böyle basit bir program geliştirdik arkadaşlar. Siz bunları kullanarak daha geniş şeyler yapabilirsiniz. Hemen değiştirmeyi de göstereyim yazıyı. Neredendi? Şu bloksa tıklıyorum. Merhaba Ne yazalım? Hello World yazalım. Tekrardan programa döndüğümde basarsam
Hello world. Hello world.
böyle oluyor arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.